Evet. Toplam 102 ekmek. Tamam.
Müdürüm sizi şöyle ortaya alalım mı?
Resim ümit ediyoruz ki kazasız, belasız herkesin evine zamanında ulaştığı, kazasız, belasız olduğu bir bayram geçiririz diye temenni ediyoruz. Bu konuda bütün vatandaşlarımıza hayırlı yollar, hayırlı yolculuklar diliyoruz. Lütfen dikkat diyoruz.
Bayram günlerinin üzüntüye, kedere ve ayrılıklara vesile olmaması için İçişleri Bakanlığımızın talimatıyla, Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle biliyorsunuz planladığı, organize ettiği eylem planlarıyla Türkiye'de trafik kazalarına bağlı yaralanmaları, ölümleri ve trafik kazalarını tabii en aşağı seviyelere çekmek istiyoruz. Bununla ilgili olarak da bizim koordinasyonumuzda çok kıymetli emniyet teşkilatımız, jandarma teşkilatımız, karayolları birimlerimiz yoğun denetimler gerçekleştiriyor. Rakamlara baktığımızda neredeyse 200 milyona yakın ilk 6 ayda araç geçişi söz konusu olmuş. Bu rakamlar Türkiye'de başka şehirlerle kıyaslanabilecek rakamlar değil. Bu anlamda da buradaki trafik yoğunluğuna bağlı olarak hem emniyet teşkilatımızın hem jandarma teşkilatımızın 131 şu anda trafik ekibi oluşturduk. Özellikle havadan drone ve sabit denetim ve hareketli devriyelerimizle kazaların esasında baktığımız zaman %44'ü şehrimizde aşırı hız ve yol kurallarına ya da yolun gereklerine dikkat etmeden meydana gelen kazalardan oluştuğunu gösteriyor. Demek ki hız bizim için önemli. Buradan ikazımız bir, hıza dikkat etmeliyiz. İkincisi tabii çok önemli hususlardan bir tanesi biliyorsunuz Anadolu'dan gelen araçların artık ciddi şekilde sürücülerin yorulduğu, uzun yoldan gelmiş olmanın getirdiği bir yorgunluğu da beraberinde getirebiliyor. O bakımdan buna da dikkatli bir şekilde bakıyoruz. Her türlü tedbir planlandı, uygulanacak. 14'ünde başladık. Bayramın bitimine kadar bu denetimlerimiz en iyi şekilde devam edecek. Şu ana kadar gidişatımız iyi. Çok yoğun bir trafik olduğunu zaten siz de görüyorsunuz. Ama inanıyorum ki çok başarılı emniyet müdürümüz ve ekibi, çok kıymetli ve başarılı jandarma komutanımız ve ekibi bizim koordinasyonumuzda inşallah bu bayramı kavuşma günü olarak inşallah milletimize sunmak isteriz. Buradan da vatandaşlarımız özellikle trafik kurallarına uymalarını, aşırı sürat yapmamalarını özellikle tavsiye ediyoruz. Yorgun, bitkin trafiğe çıkmamalarını, özellikle bayram vesilesi alkol alıp yola çıkmamalarını özellikle rica ediyoruz. Çünkü trafik kazalarında ciddi bir oranda da maalesef alkol kullanımı söz konusu. O bakımdan insanlar lütfen alkol alıp yola çıkmayın.
Abi önce Sayın Müdürümü alacağım. Vali Bey cam kenarına
Operatör arkadaşımız Tekinsin. Kamera sistemini yönetecek, size görüntü aktaracak. Sayın Valim, uygun görürseniz Sayın Müdürümüz ortada olacak. Siz burada camdan izleyecek şekilde muhabir arkadaş da sizi buradan çekecek.
Ben öbür taraftan müdürüm, siz ben Sayın Valim gideyim artık.
Buyurun. Ben geçeyim mi? Sığınacağım ya. Hemen şöyle vereyim ben size. Cevdet kemer.
Bugün yine Kıymetli Emniyet Müdürümüzle beraber denetimlerimizin bir parçası olan havadan helikopterle denetim faaliyetini icra ediyoruz. Bunu da söylemem gerek, Kocaeli ulaşım yatırımları bakımından önemli tabii hizmetler almış bir şehir. Ama vatandaşlarımızdan özellikle ricamız uygunsuz yola çıkmamalarını, özellikle asla alkol ve alkol alıp yola çıkmamalarını, hemen bunlarla artık herkesin bize özenir hale gelmesi de ayrı bir mutluluk kaynağı.